Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Nespi Bebek oynuyoruz. Ay, bunu kapatacağım.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Arkadaşlar durun ya. Sen geri zekalı mısın? Beni niye buradan başlattın ya? Evet çocuk bakım. Dördüncü perde. Taca hizmet. <coughs> Taca hizmet. Başlamak için bas. Bastık abi.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Burası Kraliyet Çocuk Bakımı Bebek Bakımı sizi yeni bir mesajınız var.
You have one new message.
Hello and congratulations.
Merhaba ve tebrikler.
Your application has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family.
Başvurunuz onaylandı. Kraliyet Çocuk Bakımı'nda aramıza katılacağınız için çok mutluyuz.
Report to reception for orientation.
Ortasyon için hazırlanın.
Your journey with us starts today.
Bizimle yolculuğunuz bugün başlıyor. Tamam, aç kapıyı ya. O seninle mi konuşacağız? Ne araba?
Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare.
Selamun aleyküm. Günaydın Kraliyet Çocuk Bakımı'ndaki ilk gününe hoş geldin.
Let's get started.
Hadi başlayalım.
Log on to the computer to print your contract.
Sözleşmeni yazmak için bilgisayara giriş yap.
We encourage you to read each section carefully before signing.
İmzalamadan önce bir şey bir şey. on sekiz doksan beş. on sekiz doksan beş değil. Ya ne bileyim bilmiyorum. on sekiz doksan beş. Ne yazıyor? Bilmiyorum arkadaşlar. on sekiz doksan beş. Hoş geldin. Bu da öyle. Ha, on sekiz doksan beş. Ama oradaki şeyi okuyamıyorum. Yani lütfen onu bir okuyabilir miyim? İlk günün gönderen kraliyet kraliyet tacı çocuk bakımı. Ne yanlış yazmışlar. Sayın mükemmel personelimiz. Büyüyen ailemize katıldığınız katıldığınızı sabırsızlıkla bekliyoruz. Heyecan verici fırsat, fırsatlar bizi, sizi bekliyor. Başlamadan önce lütfen sözleşmeyi imzalayın ve dikkatlice okuyun. Sözleşmenizi imzaladıktan sonra yolculuğunuza başlayabilirsiniz. Kalem. Kalem. Oha! Bak gittim. Kalem kutusunu aç. Ya işte bizim bu ne diyor? Bu nasıl okuyayım?
Welcome to the family, employee two two five.
İngilizce yazıyor. Benim İngilizcem yok.
Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Sözleşmeyi bakımlarınızına koy ve aramıza katıl.
Ben alıyorum. Personel telefondan oynuyorum bu arada. Telefon! Küçük küçük! Kafanı şöyle sıkarım ha. Lelelelele. Anası yasın orayı. Ay babası yasın orayı. Çocuk bakımı. Onu besle. Onunla oyna, onu güldür. Performansı izleyelim. Personel sözleşmesi dördüncü sayfa. Ya bir bok anlamadım ama. Bebekle oyna seni pis.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being.
Kraliyet çocuk bakımındaki ana görevin onu mutlu ve basit bir eğlenceyle başlayabilirsin.
You can start with some light entertainment. Toys have been provided.
Oyuncaklar sağlandı. Evet, basit bir şey eğlence. Oğlum üstü uçtu bebek arası. Ne diyor? Biberon yukarıda, şey yukarıda beşik. Abi oğlum sen oraya kadar nasıl uçtun ya? Kay bakayım kaydır artık. Ya bok gibi kaydı ya. Bak buna. Hii. Şimdi niye ağlıyorsun? Tövbe tövbe. Sen niye öyle düştün? He? Sen niye düştün?
Entertainment has its place, but his growth is essential.
Eğlencenin de bir yeri var.
Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him.
Onu beslemek için yukarıya çıkar, sonra aşağı in ve altını değiştir. Ee, niye böyle bir şey dediniz bana? Biberon yukarıda diyor zaten. Anlamıyor musun? Geri zekalı. Aa bak göstermiş hadi. Ne yazmış oraya ya. Bu, bu arada ben şöyle bir şey anladım. Şu üstteki yazılar var ya, çocuk bakımı falan diyor. Onlar bebek yazıyor ya. Böyle değişik yazıyor çünkü bak. Bir şey yapıyor bak. Bir yere başka bir şey yazıyor, bir yere başka bir şey yazıyor. Ya sen geri zekalı. Onu nasıl başardın? Al bit. Bit bit. Hadi. Aa beni takip ediyor geri zekalı. Aa, takip et bakayım beni. Babacığını takip et beni. Şimdi dur bakayım şurada. Gel buraya. Al.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Onu değerlendir. Onu değerlendir. Onu değerlendir diyor. Ben neyini değerlendireceğim çocuğu ya. Ne? Al. Oğlum! Çocuğu yakıyorlar lan. Oğlum çocuğu niye Gel bakalım. What the Nasıl ya? Neyse. Ya unuttum ama ya. He. Lan! Elektrik veriyorlar lan. Git lan geriye. Git lan. Bir daha yapmam sana ya. Oğlum ne oluyor lan? Ne yapıyorum ben diyor. Aa baba.
Hmm, he's not quite ready yet.
Henüz tam olarak hazır değil.
Take him upstairs and tuck him into bed.
Onu yukarı çıkar ve yatağa yatır. Kelle diyerim sana ha. Keltoş.
An adequate first shift, employee two two five.
İlk verdiği yerde bir kazandı.
You've earned yourself a crown sticker. Proceed to reception and clock out.
Öyle gidip çıkış yap. Eee tepeye yapıştır. Eve git.
Your continued work helps us grow.
Ha.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Yani çocuk bakımına hoş geldin. Gelişimi her gün besliyoruz diyor. Çocuğun gelişimi için her gün çalışıyoruz. Bebeğim.
Good morning, employee two two five.
Günaydın personel iki yüz bir.
You'll find him in the naughty corner following a little incident last night.
Küçük bir olay
Let's ease him into the day with some quiet story time.
Ona bir hikaye anlattı ve güne sakince başlamasına yardım etti. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Video bu kadar bitti. Bay bay. Şaka şaka. Gel bakalım seni pislik. Sen niye yaramazlık yaptın lan? Dur lan şurada. Pislik. Otur ve ona bir mesele anlat. Ya döndür demedik ya. Ah. Hepsi de şifre var. Çiçek bir. O neydi ya? O bir şeyden de unuttum. Otur otur. Şimdi bir vermiş.
Still testing boundaries.
Ya. Hala sınırları test ediyor.
Interesting.
İlginç. Sen ne yapıyorsun orada? Ya.
Bakkal yazacağım, bakkal bakkal. Oğlum nasıl okuyacağım ya? Nasıl oğlum şu ya? Bir varmış bir yokmuş. Elbet zaman için. Bir varmış bir yokmuş. Elbet zaman içinde kalbur zaman içinde. Pislik bebek varmış. Bir sürü ağzını basmak istiyormuş ama kaçıyormuş. E açtım lan. Gidebiliriz. Oğlum bebek altı.
Don't just stand there.
Öyle de durma. Ben duracağım öyle de. E, e, e. Ya sen de arkadan konuşuyorsun, şimdi geliyor buraya. Dur dur geliyor buraya dur. Ya bu tele televizyonu ben bir süreyim. Ya ya televizyonu abi. Oğlum getirme beni oraya lan. Oğlum. Ah! Dur lan. Pislik ya. Evet geldim arkadaşlar. Ee, bir şey olmadı tabii ki. Biraz televizyonda kötü anlar yaşadık. Ee, öyle işte. Geri zekalı hala orada duruyor. Bebeğe yardım et. Gidelim hadi. Oh, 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 oh. Anam. Oğlum ne yapıyorsun etrafı? Patlatacak bunları dur. O buraya geliyor. Size yakın geliyor. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Abi dur ya.
Whatever it is you're trying to do, it's clearly not working. Maybe try looking for something useful in the storage room.
Bebe. Takviyeler bir şeyler yapalım. Abo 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 abo. Bu ne abi? Eee.
Gel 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 gel. Gel bakayım buraya. Uzaklaştı kızı. İn lan orada.
Hmm, this behavior is promising.
Bir değerlendir.
Begin an evaluation immediately.
Yeni değerlendirme başlat. Yan lan orada. Yanıyorsun. Yan. Elektrik. Elektrik verin. Verin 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 verin. Allah'a emanet ol. Merhaba.
He's ready?
Yeter mi?
Quickly, take him to reception for processing.
Operasyona götür. Tiki tiki tiki. Baksana kafası da sallanıyor. Dur lan orada iki dakika. Etiket sipariş verme. Çocuk gönderme. Tebrikler parasının iki yüz iki yüz yirmi beş. Bu çocuk değerlendirmeye geçti ve sevgi dolu yeni hadi ya bakışın. Ama seni ne diyor? Klasik large board daire on.
Another child sent out into the world, a truly remark. Another so soon. Quickly, clean up that mess you made in the playroom.
Çabuk o evde yaptığın dağınıklığı topla.
The arrival. It must be perfect.
Dik. Sen topla lan. Neden toplasın? Ne? Hiçbiri takılmadı bunun boğazına.
Report to the care hatch.
Bakım bölmesine bildir zamanı geldi.
It's time.
Bir de İngilizce konuşmasın. Bunları çaldı, çaldı da. He. Tamam. Bu arada arkadaşlar ilk oynayan da kısmı var. Evet. İki tohumu aç.
What a sight to behold.
Neyse.
Lucky, lucky you. Try to contain your excitement. Ensure the new arrival is safely tucked into bed before you clock out.
Evet, yeni bebek. Ay düşünsene bunlardan iki tane var. Ay bir tanesiyle uğraşamıyorum, ikincisiyle niye uğraşıyorum? Gardiyan
Another sticker has been earned.
bir çıkartma daha var ama.
Perhaps even deserved.
Taktiğini bile söylemem. on sekiz dakika oldu. Siz göremiyorsunuz da ben görebiliyorum. Bir tane şey var böyle. Onu görebiliyorum. Dur şunu yapayım. Eve git. Gidelim. Bir şey daha telefon cevap.
Hi, it's Edward Stern.
Merhabalar Elvesta.
Would you be able to send another sitter?
Acaba bakıcı gönderebilir misiniz?
The one you sent didn't last very long.
Sen gönderdiğiniz pek uzun süre dayanamadı.
Um, thank you, bye.
Teşekkürler. Hoşça kalın. Kayboldu mu demek istiyorsun? Anlamadım. Zor, zorlu durumlarda gözü korkmaz, işe bunu işe bunu başarabilir bilirim tavrıyla yaklaşım performansı göz önüne aldığında takdir bir şey yapabilirsiniz. Sakin ve tatlı dilli bir müşteriler gibi arayan aptal çok ama çok aptal. Aptal ama çok aptal. Sen kime aptal diyorsun lan? Huzur çocuk.
Your continued work helps us grow.
Yani gibi gibi.
We'll see you again tomorrow.
Bu videomuz bu kadar olsun. Ee, şimdi biz kaçtayız abi? Sadakat. Sadakat'tayız. Sadakat'ta diğer bölüm devam edelim. Tamam mı? Çok sürdü çünkü yirmi dakika sürdü. Bayağı sürdü. Diğeri şey yaparız tamam.